Merhaba arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Bugün bu psikolojik tanımlar ve terimler ve bunları böyle birbirimize şeker gibi fırlatıyor olmamızla alakalı bir video çekmek istiyorum. Çünkü beni çok rahatsız eden bir konu bu. Çünkü bana da doğrudan zararı var. O yüzden ilgileniyorum konuyla. Hani merak eden varsa aranızda sana ne bu konudan <laughs> diye belirtmiş olayım. Şimdi bildiğiniz gibi bir psikoloji furyası sadece ülkemizde değil tüm dünyada fır dönüyor. Gittikçe daha fazla terim öğreniyoruz psikoloji dünyasıyla ilgili. Yani psikoloji dünyasının, psikiyatri dünyasının insanlara koyduğu teşhislerle ilgili gittikçe daha fazla şey öğreniyoruz. Ama bunları doğru öğrenmiyoruz. Bunları sadece yani elimizde parçalar birikiyor ama biz o parçaları anlamlı bir bütün haline getirmeyi bilmiyoruz. Çünkü bilimde şöyle bir şey vardır. Bilimin parçaları her yerdedir. Ama onları ancak o konuyla ilgilenen ve eğitimini almış ve bu konuda çalışmalar yapmış bir araştırmacı anlamlı bir bütün haline getirebilir. Uzman olmayan ellerin elinde böyle şeyler tehlikeli noktalara gider. Bu sadece psikolojiyle alakalı değil. Mesela çok iyi tarih biliyor olabilirsiniz. Benim etrafımda benden daha fazla tarihi bilgiye sahip insan var mesela. Belli bir dönemle alakalı ya da belli bir yüzyılla alakalı, belli bir devletle alakalı. Ama bu insanlar tarihçi değil. Gene günün sonunda tarihçi olan benim. Çünkü bu insanlar bütün bu malzemeleri nasıl yorumlamaları gerektiğini, nasıl bir araya getirmeleri gerektiğini, onlardan nasıl bir anlamlı bütün oluşturmaları ya da oluşturabileceklerini bilmiyorlar. Çünkü bunun eğitimini almadılar. Oysa bunu öğrenmek gerekir yani. Tarih bilmek tarihçi yapmaz kimseyi. Tarih yazımı bilmek ve bu konuda çalışmış olmak insanı tarihçi yapar. Onun dışında anokrasi oluşur. Yani anokratik şeyler üretmeye başlarsınız. Olmadık iki şeyi yan yana koyup ortaya böyle hani kafası fil, işte kolları kuş, abudik kubidik anlatabiliyor muyum? Bir şey ortaya çıkarmaya başlarsınız ve tarihi yanlış yorumlamaya başlarsınız. Çünkü bağlam önemlidir tarihte, yorumlamada. Neyin ne zaman olduğu ve zamanın ruhu önemlidir. Ve hangi malzemenin nasıl değerlendirebileceği. Yani hangi malzemenin çok daha hani güvenilir, hangi malzemenin o kadar güvenilir değil görülebileceği önemlidir. Bu malzemelerin arka plan araştırması önemlidir. Siz bunları bilmiyorsanız iki tane belgeyi yan yana getirirsiniz. Kendi güncel fikrinizi de olaya katarsınız ama siz de bir tarih yazımı yapmış olursunuz ama yanlış olur. Psikoloji de böyle doğal olarak ya da psikiyatri de böyle.
DSM-5 mesela internette PDF'i var. Yani açıp oradan bütün işte teşhislerle alakalı durumları okuyabilirsiniz. İşte 5 madde borderline örnek veriyorum. Bunları okuyabilirsiniz ama bunları okumakla teşhis koyamazsınız. Koyamayız yani. Çünkü olay bundan çok daha girift ve bu konudaki bir uzmanın bunun nasıl olacağını, nasıl teşhis konacağını, nelere dikkat edileceğini ya da olayların nasıl açıklanacağını bilmekle alakalı hem tecrübesi var, hem yöntem biliyor vesaire vesaire. Bunları biz birbirimize yapamayız. Bakıp da yani. Yoksa açın DSM'i şimdi. Baştan sona okuyun. Her bir kişilik bozukluğu içerisinde en az 2 veya 3 maddeyi, bazı yerlerde 4 maddeyi kendinizde göreceğinize garanti veririm. Ama işte kendiniz orada okuduğunuzdan ne anlıyorsunuz? <laughs> Çünkü işin pratiği farklı. Yani mesela sık sık kişilik bozukluklarında şey vardı işte duygu dalgalanmaları. Herkes diyecek ya bende de duygu dalgalanması var. Çünkü insan duygusu zaten hep aynı giden bir şey değil. Ama orada duygu dalgalanmasıyla kastedilen şey bizim işte gündelik hayatımızda anladığımız duygu dalgalanması değil. Dolayısıyla internetten okuduğumuz iki içerikle hatta yani oturun bütün psikoloji kitaplarını falan okuyun. Böyle teşhis konmaz. Ne kendimize ne başkasına. Böyle anlayamayız durumu. Bunu anlamak uzmanların işi. Çünkü yöntemi onlar biliyor. Şimdi peki biz bu gerçeği bir kenara bırakıp kendi kendimize, etrafımıza, çevremize teşhis koymaya başlayınca ne oluyor? Bu teşhisler, terimler uzmanlara doğru tedavi, doğru ilaç tedavisi bilhassa uygulayabilmek için gereken şeyler. Onlar da insanlara gıcık oldukları için teşhis koymuyorlar yani. Hani ay iğrenç narsistik kişilik bozukluğu <laughs> falan demiyorlar. Onların amacı doğru ilacı yazabilmek için, bir önceki videoda da anlattığım gibi doğru tedavi uygulayabilmek için kategorize etmek. Bize gerekmiyor bu bilgiler. Peki biz bunları gündelik hayatta kullanmaya başlayınca ne oluyor? Bir kere önemli terimler ayağa düşüyor. Yani gündelik dile düşüyor önemli terimler. Anlaşılmadan üstüne üstlük. Yani tam olarak neyin kastedildiği anlaşılmadan 3 maddeyle 5 maddeyle gündelik dilin parçası haline geliyor bilimsel terimler. Yani işte biri geliyor işte kendine çok düşkün, al işte narsist. <laughs> Hemen. Halbuki narsizm ya bu şekilde tanımlanabilecek bir şey ya da sadece böyle tanımlanabilecek bir şey değil. Böylece terim aynı zamanda gündelik bir başka kelimeye de yapışmaya başlıyor. Yani narsistik kişilik bozukluğunu siz bu kadar basit algılarsanız kendini beğenmiş, işte kendine düşkün, eşittir narsist. Bu kadar basit algılarsanız 3 gün sonra narsist de kendini beğenmiş de demeye başlarsınız. Yani kelimeler birbirlerinin yerine geçmeye başlarlar. Bu böyle devam eder.
İşte <clears throat> bipolara işte ruh hastası, ondan sonra kavgacı, borderline'a işte fahişe, esas söylemek istediğim kelimeyi siz anladınız. İşte kaygı bozukluğu yaşayan insana şımarık. Anlatabiliyor muyum? Olay buna gelir. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Çok büyük bir problem. Belki hasbelkader böyle sorunlar yaşamayan ya da böyle durumlar deneyimlemeyen insanlar için problem yok yani. Ama böyle sorunlar yaşayan ve böyle şeylerle birlikte yaşayan insanlar için bu çok ciddi bir problem. Neden? Şimdi siz şımarık ve narin olmakla, artist olmakla kaygı bozukluğunu bir tutarsanız, çünkü yarım yamalak bir okumayla, iki satır işte belirti okumayla siz kaygı bozukluğunu aşırı düşünen ve endişelenen insanlar olarak görürseniz ve bu sefer bu insanlara, kendinize de bu arada, yani kendiniz için, sadece başkası değil, kendiniz için de geçerli. Anksiyete bozukluğu olan bir insanın o durumunu kabul etmeyip onun yerine bu aslında şımarık, bu da çok hassas demeye başlarsanız, bu tedavi için ya da durumunu bir insanın ifade etmek için kullanılan bu kelimeler yaftalamaya, ön yargıya ve hakarete hizmet etmeye başlarsa bu durumda ne olur? 1. Gerçekten sorun yaşayan insanlar, gerçekten böyle sorunlarla uğraşan insanlar yaftalanmaya başlanırlar. Hakaret yemeye başlarlar toplum tarafından, içinde bulundukları çevre tarafından. Anlaşılmayı, yardım görmeyi, destek görmeyi, sabır görmeyi bırakın, yaftalanmaya başlanırlar. Yaftalanmanın ne gibi sonuçları olur? 1. Kişi kendini de yaftalamaya başlar. Özellikle henüz durumu hakkında çok da bilgi sahibi değilse. Yani doktora gidip çoktan teşhis almış, belki psikiyatristle, mutlaka ki terapistle çalışmaya başlamamış, durumu hakkında bilinçli olmayan bir insan için kişi şöyle algılamaya başlayacaktır. Mesela işte borderline, işte sınırda kişilik bozukluğu mesela ya da histriyonik kişilik bozukluğu. Bu kişilik bozukluğunda insanlar cinsel olarak çekici olmaya, provokatif olmaya meyyal. Siz böyle bir insanı görüp bunda borderline var, eşittir fahişe ruhlu. <laughs> O zaman biz direkt fahişe ruhlu diyelim diye yargılamaya başlarsanız ve o kişiye böyle yaftalamaya başlarsanız ve bu kişi durumu hakkında neden böyle davrandığı, neden böyle bir dürtü içerisinde olduğu, bunu nasıl yönetebileceği konusunda bilgi sahibi değilse o da kendisinde bir sıkıntı olduğunu düşünmeyip kendisini ayıplamaya başlayacaktır. Herkes benim fahişe ruhlu olduğumu söylüyor, demek ki ben böyleyim.
Şimdi insanlar bizi ayıpladığı zaman, toplum bizi ayıpladığı zaman bu önemli arkadaşlar. Özellikle bu tip rahatsızlıkların gençlik döneminde çıktığını varsa, yani göz önünde bulunduracak olursak genelde böyle şeyler 20'li yaşlarda çıkıyor. Yani kişi daha genç, kişi daha topluma kalkıp da daha işi yok, gücü yok, kendi gücü yok, kendi çevresi yok, anlatabiliyor muyum? Kalkıp topluma bana ne kardeşim sizin benim hakkımda ne düşündüğünüzden diyebilecek güce sahip değil. Bu durumda diyecektir ki toplum haklı galiba, bütün insanlar benim böyle olduğumu söylüyor ve kendine suçlayacaktır. Kendine düşmanlaşacaktır ve kendisiyle alakalı bir durumu bastırmaya çalışacaktır. Yani onu anlamaya, belki onun tedavisi için bir şeyler yapmaya, onu yaşamayı ve dengede tutmayı öğrenmeye değil, onu hiç yokmuş gibi tamamen bastırmaya çalışacaktır. Bu durumda A. Daha fazla rahatsızlanabilir, daha fazla hastalanabilir. Çünkü sorun çözülmüyor, daha da bastırılıyor. Daha da kökleşiyor böylece, daha da derinleşiyor. Ve bastırılan hiçbir şey, harika Freud'un da söylediği gibi, bastırılıp uzayda yok olmuyor yani. O farklı fiziksel, mesela psikosomatik belirtiler ya da başka fiziksel rahatsızlıklar ya da farklı daha başka mental rahatsızlıklar olarak bedene geri dönüyor. Yani bu insanlar daha da hastalanıyorlar çünkü toplum onları suçluyor. Çünkü kelime o kadar ayağa düşmüş yani. Tanım o kadar ayağa düşmüş. Bir diğer bu konuyla ilgili sorun şu. İnsanların sizin yaşadığınız durumu böyle basitleştirerek ve alaya alarak karşıladığını görürseniz toplumla bağınızı kaybetmeye başlarsınız. İnsanlarla bağınızı kaybetmeye başlarsınız. Böyle durumlarda onlardan yardım isteyemezsiniz. Onlara gidip bende böyle bir şey var diyemezsiniz. Aksine bunu gizlemeye çalışacaksınız. Aksine o insanlara yaklaşmamaya çalışacaksınız. Çünkü yaftalıyorlar, çünkü yargılıyorlar. Zaten psikolojik rahatsızlıklar, emin olun, insana kendini inanılmaz yalnız hissettiren şeylerdir. Yani kendinizi çok tuhaf bir biçimde zaten herkesten ve her şeyden soyutlanmış hissedersiniz. Önemli, özellikle işte rahatsızlık, her bu tip rahatsızlıkların böyle atak dönemleri vardır. Bilhassa o dönemlerde. Yani zaten yanınızda seni seviyorum, senin için buradayım, sıkıntı yok diyen insanlar olsa bile sanki onlara temas edemiyormuşsunuz. Onlarla aranızda bir beyaz böyle puslu bir cam varmış gibi hissedersiniz zaten. Bir de zaten o insanların size anlayış göstermeyeceğini ve sizi yargılayacağını biliyorsanız hiç yaklaşmazsınız. Bu durumda hiç yardım istemezsiniz. Hiç destek talep etmezsiniz. Özellikle bizim gibi ülkelerde bu çok daha büyük bir sorun. Çünkü bizim devletimizin böyle insanlara sunduğu özel bir takım ayrıcalıklar, destek yardımı yok. Mesela depresyondan artık böyle tükenmişsiniz. Devletin size bu durumda yaptığı bir para yardımı ya da sizin yaptığınız masrafı karşılama durumu ya da gerçekten sizin işinize yarayacak. Yani 20 dakika, 15 dakika bir psikiyatristle devlet hastanesinde görüşmekten bahsetmiyorum. Her hafta belki bir saat, belki bir saatin üzerinde terapi durumunuzu karşılayan bir yapısı yok. İşinizi kolaylaştırmıyor devlet. Yani zaten bir organizasyon olan, hepimiz için organizasyon olan devletten böyle şeyler için size sunulan imkanlar yok.
Olsa da bir yerde bu da toplumda gene yargılanmaya ve yaftalanmaya yol açacağı için çoğu insan mental sorunlarla ilgili gidip zaten rapor almıyor kuruldan. Çünkü bu böyle şey yani mimlenmek gibi iyice yani hani teşhisli. Bir de böyle bir şey var. Dolayısıyla bize geriye kalan gerçekten etrafımızdaki insanlar, insanların anlayışı. Bu da gelmeyince iyice içinize kapanıyorsunuz. Psikolojik problemler yaşarken çok içe kapanmak iyi sonuçlar doğuran bir şey değil. Çünkü ne kadar kafanızın içine dönerseniz, ulan zaten orası karma karışık. Orada zaten sıkıntı var yani. Bu sefer oradaki soruna daha fazla daha fazla katkı sağlayan döngü düşüncelere girmekten başka bir yere gitmiyor bu. Sonuç, biz belki birbirimize özellikle sinirlendiğimiz, sevmediğimiz, düşmanlık beslediğimiz, hoşlanmadığımız insanlara yafta olarak bu kelimeleri kullanırken, bu terimleri kullanırken aslında gerçekten böyle durumlarla mücadele eden ve bütün hayatı bu mücadeleyle geçen insanların da yaftalanmasına, suçlanmasına, toplum tarafından kabul edilmemesine, ihtiyaç duydukları desteği görmemelerine ve kendi durumlarını daha kolayca kabul edip yardım ve tedavi almamalarına sebebiyet veriyoruz. Yani biz orada 2 dakika birine narsist diye laf sokup geçeceğiz diye orada gerçekten belki narsistik kişilik bozukluğu ile mücadele eden ve gerçekten belki bunu çözmek isteyen, bu durumun farkına varmış. Ya da biz orada sırf bir ne bileyim biraz fazla şuh birine daha bilimsel, daha entelektüel bir biçimde o nokta nokta pu diyeceğiz diye bu kelimeleri kullandığımızda orada belki bir borderline kişilik bozukluğu olan ya da belki bipolar kişilik bozukluğu olan, belki histriyonik kişilik bozukluğu olan biri ve daha bu belki kendi bünyesinde yeni çıkan biri kendini ayıplamaya ve bu durumu bastırmaya ya da işte göze çarpıtmamaya çalışıyor ve bu onun için ciddi bir problem haline geliyor. Daha önce de sosyal medyaya yazmıştım. Bundan da linç yedim. Şey demiştim yani narsizm, narsistin de başına gelen bir şey. İnsanlar şey zannediyorlar. Psikolojik sorunlar yaşayan bir takım insanların bunları yaşarken çok rahat olduklarını falan düşünüyorlar. Yani bunları çok rahat kafaları olduğunu düşünüyorlar. Mesela bipoları bir öyle bir böyle hisseden insan zannediyoruz. Bu iş bu kadar basit değil. Bir öyle bir böyle hissetmek, o levelde hissetmek ve ciddi dipler ve işte pikler yapmak ve bütün hayatı bununla yaşamak. Bu esnada hepimiz ister mental problemimiz olsun ister olmasın para kazanmak, ilişkilenmek, değil mi? Fatura ödemek zorundayız. Böyle şeyler yaşarken hayatta kalmaya çalışmak o kadar zor ki. Gerçekten çok zor yani.
Ve insanlar bununla mücadele ederken böyle terimleri ayağa birbirimize hakaret etmek için veya onları çok böyle basite indirgeyerek, işte anksiyete bozukluğu, şımarıkmış işte falan. Aman sen de çok hassassın demek büyük haksızlık. Son olarak şunu da bitirmek istiyorum. Genelde bu tip rahatsızlıkların kökeninde çok ciddi bir takım travmatik deneyimler oluyor. Aile içi tecavüz gibi. Aile içi cinsel taciz gibi. Bir çocuğun mesela küçükken gözünün önünde bir ebeveyninin ya da bir insanın katledilişine mesela şahit olması gibi. Bunlar şaka şeyler değil, bunlar komik de değil. Bunlar aman sen çok evhamlı olduğun için böyle oluyor ile açıklanabilecek şeyler değil. Böyle şeylerin kökeninde ciddi sıkıntılar, ciddi belki küçük bir çocuğun, hatta bir yetişkinin bile tolere edemeyeceği ağırlıkta deneyimler oluyor. İnsanlar bu yüzden ya da bu şekilde ya da çoğunlukla böyle ya da böyle bir şey de var diyeyim. Böyle de rahatsızlanıyorlar. Sonra siz o insanların karşısına çıkıp diyorsunuz ki işte sen şımarıksın ondan. Her şeyden önce bu vicdansızlık. Yani her şeyden önce vicdansızlık. Dolayısıyla söylemek istediğim şey şu. Lütfen bu kelimeleri hakaret için ya da gündelik hayatta böyle bir sıfat olarak kullanmayalım. Bunlar böyle şeyler değil. Nasıl bir insanın midesinin ağrıması ile 2 gün üst üste ağır beslendiği için, mesela dikkat etmediği için tümörü olan bir insanın midesinin ağrıması her ne kadar dışarıdan bakınca aynı şeymiş gibi gözükse de içten içe çok başka ağırlıkta deneyimlerse ve çok başka ağır sonuçları varsa bu ikisinin. Bir tanesinde 2 gün midenizi dinlendirirsiniz. Bir işte bikarbonat içeren ilaç alırsınız, geçer. Diğerinde sizi ameliyatlar, belki senelerce sürecek kemoterapiler, belki gün sonunda ölüm bekliyor. Nasıl bu ikisi böyle birbirinden farklıysa ama dışarı yansıyan şey aynıymış gibi gözüküyorsa mide ağrısı. İşte bunlar ne kadar aynı şeyse şımarıklık ve anksiyete bozukluğu, fahişe ruhlulukla borderline kişilik bozukluğu ya da işte duygu dalgalanmasıyla bipolar kişilik bozukluğu, işte bu kadar benziyorlar ancak. Ve biz bunları bilmiyoruz. Ve bilmediğimiz şeyler konusunda konuşmamalı ve onları böyle avam diline, yani gündelik dile sokmamamız gerekiyor ki sapla saman birbirinden ayrılabilsin. Yani neyin ne olduğu ayrıştırılabilsin. İnsanlar da daha kendi durumları hakkında bilinçlensinler, kabul edilsinler toplum tarafından, anlayış görsünler. Buna da dayanarak, buna da güvenerek tedavi olsunlar, yardım alsınlar vesaire. Benim bu konuyla ilgili gördüğünüz gibi ateşli, sert ve fanatik görüşüm budur. Çünkü işte zarar gördüğümüz şeylerden biri arkadaşlar. Böyle şeyler lütfen yapmayın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.